Galatasaray haberlerinden herkese merhabalar değerli arkadaşlar. Biliyorsunuz transfer sezonu noktalanmak üzere ayın 15'inde Eylül 15'te transfer sezonu noktalanıyor. Şu an yapılan transferlerin çoğu zaten Süper Lig için yapılacaktır. Bunun için Galatasaray şu an hala transfer harekatını sürdürüyor. Bu konuda güzel transferler tabii ki yapıldı. Özellikle başta Ndombele ve Davinson Sanchez olmak üzere değerli arkadaşlar. Bugün bir Ndombele'ye değineceğiz. Yani Torreira'nın yanında neler yapabilir, UEFA Şampiyonlar Ligi için yeterli düzeye sahip mi? Bunu bir değerlendireceğiz arkadaşlar. Yalnız videomuza geçmeden hemen önce biliyorsunuz dün bir çekilişimiz belli oldu ve yaklaşık 18 adet forma. 18 adet formayı arkadaşlarımıza hediye ettik değerli arkadaşlar. Bir çekilişimiz daha olacak. Yani çekilişlerimiz hala hali hazırda devam etmekte. Çekilişimize katılmak isteyen değerli arkadaşlarımız kanalımıza abone olarak çekilişimize katılım sağlayabilirler. Yani şöyle değerli arkadaşlar, bu yaptığımız çekilişlerin tümü ve dağıttığımız tüm formalar tamamen kendimize ait ve şöyle ki tamamen sadece aboneliklerimize dağıtıyoruz değerli arkadaşlar. Yani abone olmayan hesaplara vermiyoruz. Bunun yanı sıra bu çekilişimizde 20 adet forma dağıtacağız. 20 adet formanın 5'i Galatasaray, 5'i Beşiktaş, 5'i Fenerbahçe, diğer 5'i de karma kulüpler arkadaşlar. Süper Lig'deki farklı takımlardan formalar vereceğiz değerli arkadaşlar. Dediğim gibi sadece abone olan arkadaşlarımıza formaları vereceğiz ve videoya geçiyorum. <clears throat> Biliyorsunuz ki değerli arkadaşlar, Ndombele Fransız bir futbolcu ve piyasa değeri 30-35 milyon euroyu görmüş bir futbolcudan bahsediyoruz ki daha önce Napoli forması, Tottenham forması giymiş bir futbolcu yani. Standartların bir hayli üzerinde. Gerçekten kabiliyeti, yani kendi vücudunu iyi kullanabilen nadir futbolculardan birisi. Özellikle topu ayağına aldığında sırtına çok iyi siper edebilen bir futbolcu kendisi Ndombele. Tottenham'da olduğu müddetçe Premier Lig'de çok iyi işlere imza attı. Napoli formasıyla kiralık olmasına rağmen gerçekten mükemmel işler yaptı. Ve gerçekten UEFA Şampiyonlar Ligi standartlarına göre olduğunu söyleyelim. Tabii ki geldiği zaman bir kilo fazlalığı vardı ancak şu an antrenmanlarla yaptığı egzersizlerle onu eritmeye çalışıyor arkadaşlar. Fit bir hale dönecektir diye düşünüyoruz. Bunun yanı sıra 26 yaşında ve gerçekten Torreira'nın yanına yakışabilecek bir orta sahadan bahsediyoruz. Biliyorsunuz Torreira şu an 27 yaşında. <clears throat> Ndombele 26 yaşında ve gerçekten ikisi genç futbolcular. Yani ilk Ndombele'den bahsedildiği zamanlar biz hani 30 yaşında futbolcu, 35 yaşında futbolcu diye zannettik. Çünkü pek bilgi sahibi değildik Ndombele ile ilgili. Ancak futbolcunun atik ve çevik olduğunu, bunun yanı sıra uzaktan şutlar ve gollerinin de olduğunun altını çizelim değerli arkadaşlar. Bir hayli iş yapabilecek bir düzeyde olduğunu söyleyelim. Özellikle <clears throat> Şampiyonlar Ligi'ndeki zor maçımız Bayern Münih maçı ile ilgili. Evet. Biliyorsunuz Bayern Münih maçı bir hayli zorlu geçecek. Bayern Münih maçı yani hem Rams Park'taki hem de Allianz Arena'daki maç gerçekten Galatasaray için zorlu bir maç olacak. Bu maçı kim kazanacak? O da muamma. Tabii ki Bayern Münih kazanacak. Hani tüm haber kaynakları olsun, herkes Bayern Münih'i net bir şekilde favori gösteriyor. Yani grubun babası diyorlar. Ancak Galatasaray'da es geçmeyelim. Hani şöyle bir fikstüre bakıyorum da içeride Kopenhag'ı yendik diyelim. Gittik Old Trafford'da Manchester'a 1-0 attık veya 2-0'lık bir sonuçla. Gittik Bayern Münih'i Rams Park'ta 2-1 yendik. Bayern'e gittik. 3-0 yenildik. Geldik Kopenhag'a ya da Rams Park'a geldik, Manchester'layız. Manchester'la 2-1 alıyoruz Rams Park'taki maçı. Kopenhag'da da 1-1 berabere kaldık. Bu grubu rahat geçeriz. Ancak tabii ki de bu fikstür böyle olacak diye bir şey yok. Yani kazanmayacağımız maç olabilir. Gruptan çıkmama ihtimalimiz var. Yani olabilir de olabilir. Grubu dördüncü bitirme ihtimalimiz var. Üçüncü bitirme ihtimalimiz var. Hatta ikinci bitirip gruptan çıkma ihtimalimiz var. Ki bu kadar zor bir gruptan ikinci çıkarsak gerçekten arkadaşlar. Manchester ve Kopenhag da zor bir kulüp gerçekten. Kopenhag'ı şimdi küçümseyen arkadaşlarımız olabilir. Bu yapacağımız 3 maç Bayern Münih, Manchester United ve Kopenhag. Olur da gruptan çıkarsak ben son 16 turundaki rakibimizi de eleyeceğimizi düşünüyorum. Çünkü bu denli zor takımlarla oynuyorsunuz. Yani neredeyse Şampiyonlar Ligi'ndeki en zor kulüp olan Bayern Münih'le oynuyorsunuz. Bayern'i yendiniz diyelim. Geldi son 16 turunda bir rakip takım geldi. Yani onu yenemez misiniz? Son 16'da diyelim ki rakibiniz Benfica oldu. Benfica'yı rahat geçmeniz gerekiyor Bayern'e nazaran.
Galatasaray bu sene için UEFA Şampiyonlar Ligi'nde güzel yerlerde olduğunu düşünüyorum. Umarım yanılmıyoruzdur arkadaşlar. İyi yerlere gelecek bir Galatasaray görüyoruz. Orta sahası olarak gerçekten mükemmel, çok iyi bir orta saha kurdu şu an için Galatasaray. Şöyle bir kadroya göz gezdiriyorum. Misalen UEFA Şampiyonlar Ligi'ndeyiz değerli arkadaşlar. İlk maç Kopenhag Galatasaray'ın kadrosu. Kalede Muslera, savunmanın sağında Sacha Boey, sağ stoper Victor Nelsson, sol stoper davinson Sanchez, solda Angelino. Orta saha Torreira, Ndombele. Forvet arkası Dries Mertens. Sağda Hakim Ziyech, forvet Mauro Icardi, solda Wilfried Zaha. Yani gerçekten mükemmel derecede güzel bir kadro. Umuyoruz ki Şampiyonlar Ligi'nde iş yapabilecek bir kadroya dönüşürüz. Mertens'in yerine Hakim Ziyech sağda Tete'de olabilir. Daha hızlı bir kadro olur ancak Tete'nin şu an için net bir formunda olmadığını ve net oynamadığını görüyoruz. Bireysel hataları var kendisinin. Tabii bunlar çözülür ancak biraz daha kendisini geliştirmesi gerekiyor. Yoksa hızlı bir futbolcu gerçekten. Bunun yanı sıra aktaracak pek bir şey yok değerli arkadaşlar. Tekrardan çekilişe katılmak isteyen değerli arkadaşlarımız kanalımıza abone olabilirler. Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş, Trabzonspor, Ankaragücüspor, Hatayspor gibi kulüpler, Adana Demirspor keza, Trabzonspor, bunun yanı sıra Medipol, Başakşehir, yani Süper Lig'deki çoğu takımın transfer detaylarına değiniyoruz. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bu tarz içerikler için yorumlarınızı da bekliyoruz değerli arkadaşlar. Aklınızdaki görüşlerinizi yorumlar kısmından belirtebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere değerli arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.